Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü İbrahim Kalın, Avrupa'nın Türkiye'ye karşı çifte standardını yazdı. Daily Sabah gazetesi için yazan İbrahim Kalın, Avrupalılar Türkiye'nin karşı karşıya olduğu güvenlik zorluklarına daha çok dikkat göstermeli dedi. Bu risklerin en az Türkiye kadar Avrupa'yı da ilgilendirdiğine vurgu yaptı.
Avrupalı yetkililer pkk saldırılarını kınayan yarım ağızlı açıklamalar yapıyor ama onları doğrudan ya da dolaylı destekleyenler hakkında hiçbir şey demiyor.
Countries that have met.
Kalın, Avrupa pkk terörünü haklı çıkarmaya çalışanlara karşı harekete geçmek yerine hükümeti eleştirmekle zaman harcıyor diye yazdı.
Avrupa Birliği PKK'yı terör örgütü kabul ediyor diyorlar ama PKK'lıların Avrupa'da faaliyet göstermesine, para ve terörist toplamasına, propaganda yapmasına, Brüksel ve ulusal meclislerde lobi faaliyetlerine izin veriyorlar.
İbrahim Kalın bir gerçeğe daha dikkat çekti. Avrupa'nın HDP operasyonlarının ardındaki gerçeği görmek istemediğine.
Avrupalılar HDP'li vekillerin tutuklanmasını eleştirdiklerinde ve ciddi bir olgu kontrolü olmadan kızgın açıklamalar yaptıklarında Avrupa'nın terör konusunda çifte standarta sahip olduğu olgusunu güçlendiriyorlar.
Kalın'a göre ifade özgürlüğü adına terörü aklayanlarla birlikte duran Avrupalı politikacılar kendi ülkelerinde asla kabul etmeyecekleri bir prensibi Türkiye'ye empoze etmeye çalışıyor. Cumhurbaşkanlığı Sözcüsü, AB siyasi kurumları ve ulusal meclislerinin milletvekillerinin El-Kaide ya da deaş'ı savunmasına izin verdiğini düşünebiliyor musunuz diye sordu.
Bu sorunlu bir eğilim ve geri çevrilmeli. Aksi halde Avrupa bütün bir milleti kaybedecek.
Kalın'a göre Amerika Birleşik Devletleri de PKK'nın Suriye kolu PYD konusunda aynı tutumu sergiliyor.
Terörizmi bir başka terör örgütüyle yenemeyeceğiniz gerçeğine rağmen ABD hükümeti PKK'nın Suriye koluna silah, mühimmat, eğitim ve istihbarat desteği sağlamayı sürdürüyor.
İbrahim Kalın başarıyla süren Fırat Kalkanı harekatını hatırlattı. deaş terörüyle mücadele etmenin daha etkili ve meşru yolları var dedi.